Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Aslı. Bugün sizlere hem tuzlu hem kıyır hem de mükemmel tek lokmalık harika kurabiye tarifiyle geldim. Bol çörekotlu tuzlu kurabiye tarifi. Bu lezzetli kurabiyenin hemen tarifine geçelim. Evet, ilk olarak yoğurma kabımıza bir paket margarini ekleyelim. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir tam yumurta, bir yumurta akı, yumurta sarısını da dışına ayırdım. iki yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı çörek otu, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı mahlep, bir paket kabartma tozu ve iki yemek kaşığı sirkeyi ekleyelim. Direkt kabartma tozunun üstüne dökersek böyle köpürüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha çok etkileşim oluyor. Güzelce elimizle yoğuralım. Daha sonra dört buçuk su bardağı unu ekleyelim. dört dört buçuk su bardağı gidiyor arkadaşlar. Kontrolle ekleyelim. Yumuşak, gayet yumuşak bir hamur elde edelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde olacak yumuşaklığı. Ceviz büyüklüğünde yuvarlayalım, tepsimize dizelim. Üzerine ayırmış olduğumuz yumurta sarısını sürelim. Gördüğünüz gibi çok bereketli bir kurabiye oluyor. Daha sonradan da çörek otunu e, yüzüne ekleyelim. İçine de koyduk, dışına da koyunca daha güzel oluyor. Ama koymaya da bilirsiniz. Isınmış olan yüz seksen derece turbo fırında pişirdim ben arkadaşlar. Siz de turbo fırında pişirirseniz çok daha iyi olur. Evet, çörek otunu bu şekilde parmağınızı yumurtaya batırdıktan sonra e, kurabiyelerin üzerine yapıştırırsanız yapışır, dökülmez de. Çok daha iyi olur.
Kurabiyelerim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardılar. O kadar da güzeller ki. Şimdi hemen servise geçelim.
Hoş sohbetlerin eşlikçisi çay. Çayın yanında da kurabiye olmazsa olmuyor arkadaşlar. Ben e, çayı boş içmeyi sevmiyorum. O yüzden kurabiyem, kekim eksik olmaz. Evet, sizlere de bugün çok güzel pastanede yapılan bu güzel lokmalık e, çörek otlu kurabiyeden yaptım arkadaşlar. O kadar lezzetli, o kadar güzel oluyorlar ki e, siz de yaptığınız zaman anlayacaksınız. Bir daha pastaneden almayacaksınız. Evet, şimdi size kıvamını da göstereyim hemen şöyle. Çok dağılıyor. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde oldu arkadaşlar. Hemen bir lokma ağzıma alıyorum. Nefis. Dil ve damak arasında eriyor resmen. Hmm. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, diğer platformlarda paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar benim için çok önemli. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Bir sonraki videodan da haberdar olmak için zil bildirimini açıp o şekilde attığım videodan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.